Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Her acı düştüğü yeri yakar diye bir laf var, biliyor musun? Her şeyin hayırlısı. Ama olmasa daha iyi. Önemli olan bundan ibret alıp denetimler daha iyi yapılıp da bir daha olmaması. Temennimiz o.
Yani 400 liraya vişneye giden, kiraza giden insanlar. Bunlar da acı oldu. Bunlar da konuşuluyor. Bu 7 tane vatandaşımıza Allah'tan rahmetler diliyorum ben. Yaralı kardeşlerimize Allah'tan acil şifalar diliyorum. İşte görüyorsunuz, sabahtan beri 5 tane vatandaşımızı defnettik, mezarlığa götürdük. Allah mekanları cennet eylesin. Yani Çay ilçemizden tamam buradan olduğu için hepimiz üzgünüz. Buradaki hemen hemen bu 7 tane vatandaşımız ve yaralı oradaki kişilerin hemen hemen herkesin bir yakını var burada. Bizlerin de aynı şekilde tanıdığımız insanlar. Onun için yani cümle bulamıyorum burada. Bunları anlatacak. Hakikaten Çay olarak çok üzgünüz yani. Çok fazla. Allah'ım bu son olur. Daha böyle büyük acılar göstermez. Mekanlar cennet eylesin. Allah'tan rahmetler diliyorum bu insanlara.